Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Excel'de tablo oluşturmayı göstereceğim. Basit bir sınav tablosu yapacağız. Öğrencilerin isimleri yazacak. Yan taraflarda da öğrencilerin notları yazacak. Bu şekilde vize, final, ortalama diyelim. Bunlara rastgele notlar atıyorum. Daha sonra bunları ortalamasını hesaplattıracağım ve daha sonra da tablo yaptıracağım. Büyükten küçüğe sıralamayı ve küçükten büyüğe sıralamayı göstereceğim. Evet, ortalama kısmında parantez açıyorum. Birinci notla ikinci not topluyorum. Parantezi kapatıyorum ve bölme işareti 2 yapıyorum. Böylece ortalamayı hesaplıyor. Aynı şekilde bunları da uygulaması için köşesinden tutup aşağı sürüklüyorum. Burada not olmadığı için 0 hesapladı. Bu şekilde. Şimdi bunu tabloya dönüştüreceğiz. Veriler otomatik geliyor. Bu şekilde aldığınızda tablo üst bilgi satırı içeriyor. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi şunu da değiştirelim. Evet. Dilersek ortalamayı küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe doğru sıralayabiliriz. Dilersek de bu tablonun tasarımını şuradan tablo tasarımı bölümünden değiştirebiliriz. Bunları girişten kalınlaştırabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Kolay gelsin.